yirmi altıncı ayet. Ya beni Adem'e kad enzelna aleykum libasen yuvari sevatikum ve rişa ve libasu takva zâlike hayrun zâlike min âyâtillâhi leallehum yezzekkerûn. Yani Cenab-ı Hakk'ın ayette sadece görünen kıyafetler ile sınırlı kalmayıp takva elbisesinden söz etmesi çok dikkat çekici. Çünkü çoğu zaman da hep bundan sıkıntı çıkıyor. Yani görünür kıyafetlerini yerine getiren kimse eğer davranışlarına dikkat etmiyorsa, uygulamalarına dikkat etmiyorsa, fiillerine dikkat etmiyorsa, bu kez ortaya koyduğu dış görünümüyle, ortaya koyduğu manzarayla ters düştüğü için eleştiri konusu haline gelir. Sanki negatif reklamcı gibi, yani kötü reklam yapmaya çalışırmış gibi o kıyafeti, o e, kisveyi e, kirletmeye çalışırmış gibi bir durum ortaya çıkıyor ve burada çok ciddi eleştiriler, ciddi haklı eleştiriler ortaya çıkıyor. Hani şunu da demiyoruz, eğer davranışlarını e, düzeltmiyorsan o zaman kıyafetini de çıkar, böyle bir şey denmez. Islah ediciler her zaman daha iyisiniz de. O yüzden e, zahiri kıyafeti düzgünse ona söyleyeceğimiz takva elbisesini de dikkat etmesi, yani başta kendimiz olmak üzere. E, yoksa e, zarar verdiğini, olumsuzluk, kötü bir görüntü verdiğini ama e, tabi bu illa çıkar demek değil, bazıları öyle söylüyor. Böyle davranmıyorsan o zaman çıkar da bari kirletme kıyafeti. Böyle bir şey olmaz. Ee, ıslah daha iyisine yönelik bir beklentidir. O yüzden Cenab-ı Hakk'ın ayette bahsettiği takva elbisesinin şeyden daha zaruri olduğunu, yani normal elbise bu kadar kıymetliyken Cenab-ı Hak ona daha hayırlı dedi. Demek ki onun yararı, gerekliliği eğer normal elbise üzerinden kıyas edilirse çok daha zaruri. Ya beni Adem'e, ey Adem'in çocukları. Tabi bunu sınav vesilesi yapan Cenab-ı Hak. Dileseydi diğer canlılardaki gibi e, böyle bir çıplaklık durumu, yani yaratılışımızdan var etmezdi ve böylece e, karşı cinsler arasında özellikle e, tabii kendi cins arasında da böyle bir e, kıyafet zarureti ve sıkıntısı ortaya çıkmazdı. Şu anda yeryüzünde yaşayan dünya kadar canlının böyle bir sıkıntısı yok ama vücutları onların buna uygun bir tasarımda. Dolayısıyla biz niye bu haldeyiz dediğimiz zaman bizi özellikle dünyada bu şekilde yaratan Cenab-ı Hak bu sınavın bir parçası haline getirmiş. Dolayısıyla kıyafette bürünmek Allah Azze ve Celle'nin bir emri olarak ve e, düzgün davranmak, belli davranışlardan uzak durmak yine hepsi bunların sınavın bir parçası olarak var. Ee, yoksa insanın doğası böyleydi, işte öyle olmalı gibi bir yaklaşım makul değil. Yani bazıları çıplaklığı savunurken Allah böyle yaratmış diyor. Böyle yaratmışsa böyle çıkalım sokağa. E ama aynı Allah Azze ve Celle bize ar vermiş. Her ne kadar bunu söyleyen bir arsız olsa da veya arını gizlemeye çalışan, yokmuş gibi davranan biri olsa da, yani fiziksel doğamızı bu kadar fıtrat olarak öne sürerken psikolojik doğamızı göz ardı ediyor. Halbuki haya duygusu, ar duygusu da insanın doğasında var olan bir şey.
E, bugün yani insanlar hangi medeniyette toplumda olursa olsun belli bir kıyafet ile kendilerini, bu sevatlarını örtmek için e, çaba sarf ettiler. Dolayısıyla da e, bunun bir sınavın parçası olduğunu göz ardı etmememiz lazım. Zaten hadise bir sınav ile başladı. Yani Cenab-ı Hak Hazreti Adem'i sınadığında bu çıplaklık durumu hasıl oldu sınavda. O gün beridir, o günden beridir bu mesele sınavın merkezinde duruyor adeta. Yani yeryüzündeki hayatta e, hak batıl cephesi arasındaki bu e, fay hattında öte tarafın hayat tarzı cahiliyede de hep öyle oldu. Yani daha fazla çıplaklık, daha fazla teşhir, daha fazla arsız ve iffetsiz bir yaklaşım. İşte Lut kavmi ve diğerleri hepsinde bu konu Cenab-ı Hakk'ın hakiki sınavlarından bir tanesi oldu. Çoklarını deşifre etti. Onları Cenab-ı Hakk'ın emirlerine isyan etmek için etkili oldu. Demek ki sınavın baba sorularından bir tanesi bu. İnsanın kıyafete bürünmesi. Özellikle cinsler arasında bunun Cenab-ı Hakk'ın istediği şekilde gözetilmesi. Eğer bir tarafın örtünmesi libas ile zorunluluk ise diğerinki de libas-ı takva olarak, yani takva kıyafeti olarak davranışıyla kendisini bundan uzak tutması, bakışlarını sakınması vesaire. Bunlar birbirlerini tamamlayan süreçler. قَدْ أَنْزَلْنَا
Adem'in çocukları dediniz. Ben oğulları değil mi bu? Adem'in çocukları dediniz. Adem'in oğulları değil mi? Ben.
Ya beni Adem'e peki.
Yani genelde Kur'an'da çocuklar için mi kullanılıyor yoksa?
Ah, yani şimdi bu oğulları da demek olsa biliyorsunuz erkek şeyi, zamiri e, aynı zamanda genel zamir. Yani hem erkeği hem kadını da içine alabiliyor. Kur'an-ı Kerim'de nice ifadede, emirde Allah Azze ve Celle siz hitabıyla eril e, kullandığı halde onu hem erkek hem kadın müşterek anlıyoruz. Çünkü eğer karşınızda karma bir topluluk varsa onlar için ayrıca bir Arapçada zamir yok, erkek zamiri kullanılıyor. Şu anda erkeklik zamiri ve kipi hem erkeğe hem de e, yani erkek ve kadınların müşterek olduğu topluluklar içinde kullanılır. Mesela evlat da böyledir. Yusikumullahu fi evladikum diyor Cenab-ı Hak.
Evladınız için. Aslında veledin çoğulu, öyle değil mi? Ama lizzekeri mislu hazzil unseyeyn. Yani erkeğe iki dişinin payı. Bak orada dişiler de evladın içerisinde. Demek ki çoğul olunca veya erkek dişi karma olunca erkeklik kalıbını kullanıyoruz. Burada da onun benzeri şekilde, yani Arapçasında ey Adem'in oğulları gibi gözükse de bunun içine onun oğullarını, kızlarını, bütün çocuklarını aldığını biliyoruz. O sebeple e, Türkçe'de oğulları yazdığımız zaman sanki özellikle sadece oğullarını kastetmiş gibi bir e, Türkçe itibariyle bir e, durum oluştururuz ki bu çok ayete şey değil, yani ayetin e, şeyine çok uygun değil diye düşünüyorum. Daha önce nasıl yaptık bilmiyorum ama dilerseniz burada ey Adem'in çocukları, ya beni Adem'e. Aynısı İsrail'de var. Ya beni İsrail'e. Orada ne diyoruz? İsrailoğulları diyoruz değil mi? Yani demek ki beniye orada oğul manası. Yani biz oğulları bile yazsak o oğullarıyla onların bütün çocukların hepsini birlikte düşünmemiz lazım. Sadece bir kısmını, erkeklerini ifade ediyor diye e, sanılmamalı. Kad enzelna, kesinlikle indirdik, aleykum, üzerinize, libasen, libas indirdik. Elbiseler indirdik. Yuvari sevatikum, ayıplarınızı örten, varişa ve süs veya tüy. Bakarız birazdan müfessirler ne demiş. وَلِبَاسُ takva, hem takva libası, takva elbisesi, ذَٰلِكَ hayrun, o var ya, o daha hayırlıdır. ذَٰلِكَ o min ayatillahi, Allah'ın ayetlerindendir. Sizce bu zâlike nereye gitti? Allah'ın ayetlerindendir. لَعَلَّهُمْ يَذَكَّرُونَ, onlar öğüt alsınlar diye. Gerekti ki onlar öğüt alsınlar veya onlar öğüt alsınlar diye. İngilizcesine bakalım.
Ya beni Adem, O, O you children of Adam. قد أنزلنا, indeed we had descended عليكم عليكم over you veya on you libasan raiment yuwari sawatikum that that conceals that conceals your daha önce shameful parts demiştik hatırlarsanız. Warisha and feathers. وَلِبَاسُ التَّقْوَى and taqwa raiment ذَلِكَ خَيْرٌ that is better. ذَلِكَ مِنْ آيَاتِ اللّٰهِ that is from Allah's ayat. ذَلِكَ مِنْ آيَاتِ اللّٰهِ لَعَلَّهُمْ يَذَّكَّرُونَ so that they remember. Gelelim ayetin kırık e, irabına. Ya harfu nida. Ya beni Adem'e. Beni munada. Adem'e mudafun ileyh. Kad harfu tahkik. Enzelna fi'lun madin. Aleykum car mecrur. Libasen mef'ulun bih.
Yuvari fi'lun mudari' sev'ati mef'ulun bih kum mudafun ileyh ve rişa vav atf rişen ma'tuf ve libasu takva vav harf istinaf libasu mübteda التقوى مضاف إليه ذلك مبتدأ خير خبر ذلك مبتدأ من آيات الله من حرف جر آيات مجرور آيات الله مضاف إليه ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون لعل حرف نسخ
Tamam.
لعلهم içindeki hu ismu لعل يذكرون fi'lun
Kolay gelsin.
يذكرون fi'lun mudari' haberu لعل.